Hepinize merhaba sizin izleyicileri. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Super Strike League. League nasıl söyleniyorsa oynuyoruz. Evet, karakterim böyle. Bilmiyorum. Şapka falan olduğu için hiç güzel durmadı. Ben oyunu bayağı bir öğrendim. Bayağı bir level de kastım. Hemen standart lige giriyoruz. Oyunun zaten mantığı çok basit. Hemen oynarken de anlatalım. Şimdi gel lan buraya. Top kimde lan? Bizim abi takımımız. Ha lan, maç daha yeni başlamış. Hop. Ya. Enerjim yok. Çalım atabiliyoruz. Lan. Topu alamadım. Mouse. Mouse'un sol tıkıyla veya ee, unuttum. Space'le kayabiliyoruz. Topu aldığımızda M M M the lion bone. Nasıl ya? Oğlum adamlar bir gol attı ve daha yeni maç başladığı için. Hop. Çok kötü oynuyorum. Ya dün çok güzel oynadım ya. Keşke dün çekseydim videoyu, neyse. Yeni yılınız kutlu olsun. Çak lan. Ne yapıyorsun? Salak. Gol. Değil mi lan? Salak. Fazla içeriye girdi. Ya. Ben daha çok vurmaya ve güce bastım da. Biz yeniliyoruz arkadaşlar. Bu ne ya? Düzgün oynayın. Ne olur düzgün oynayın. Ver topu, ver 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 ver. Bak ilerideyim. Ne yapıyorsun Habibi? Habibi ne yapıyorsun Habibi? Şut çeksen daha iyi Habibi. Damn damn em the lion boom. Full fullleyemezdim orada da, neyse. Bir gol atalım. Abi bana çok geç geliyor bazen. Bazen. Bilgisayar yani, düşün. Vurdum. Bir golü ben attım lan. Hayırdır kardeşim siz bak. Evet. Şu oyunda olduğu gibi. Bunda da Eee Mavi power bastım. Ve yetiştik. İyi. Ya üçe düştüm. Bu golü ben atmam lazım. Oğlum adamlar üç yapacak hadi. Yapacaklar oğlum. Ya gol attı. Buradan nasıl? A, atamadı. yüzde yüz gol şansıydı bu arada. Kaleci. Oğlum ileri at bak. Buradan kurtulamayız oğlum. Çalmalım deneme. Tamam dedim ben. Ben de bunu basmak zorundayım yoksa gol yiyeceğiz. Aldım. Vurdum. Adam olun lan böyle. Çaktık mı hepinize? Lan. Gol. Diye kaldırırım böyle. Vurdum. Ya gücü fazla bastım. Cidden çok gücü fazla bastım. Salak. Daha bizim topu aldı, enerjiyi dikti. Salak. Salak. Benim güç kalmadı. Gol olmaz. Güç kalmadı ya. Koşamadım. Her türlü kaybettik. Ya of. Güç kalmadı. Enerji de bitti zaten. Dik lan oradan. Çak oğlum. Ya çok güç bastın salak. Nasıl alamadık? Top kimde lan? Bas oğlum vur. Gelişine çak bir tane. Oğlum bu maçı on dokuz dakikadan dört dörde getirirsek bile. Ya. dört dörde getirsek bile yeter bize. Kaybettik. Artık boş. Takımın lideri benim. Yeter ben o ya. Aha, eşya arttırıcı geldi. Eşya arttırıcı geldi. İyi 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 iyi. Şöyle özelleştire girelim bir. Eşya arttırıcı.
Eşya arttırıcımızı kullandık. İki tane de power verdik. Kaydet, bitti. Ankara Messi. Golas. Koş. Çalım malım at. Ne yapıyorsa yapıyor. Çalım daha hızlı gidiyorsunuz orada. Vur oğlum vur. Kaleye bombala. Oh. Yaşasın be. E bu arada çalım atmayı öğretmedim size. Çalım atmayı da spri, e, şöyle yapıyorsunuz. Space yapıyorsunuz. Space'e bastıkça çalım atıyorsunuz. Hem kaymaya, top alınca da çalım atabiliyorsunuz yani. Top almadan çalım atarsanız olmuyor. Kayıyor o zaman yani. Go. Power kalmadı. Power. Aldı lan. Mavi içecekle. Enerji içeceğiyle aldı adam. Neon, neon, emdümünayum. Ya ne yapıyorsun kardeşim? Adam öyle bir hızlı gidiyor ki öyle yapınca. Ben ona yetişemiyorum. Gol. Şu an takımın en güçlüsü benim. Ne yapıyorsun? Hı. Adam. O bir ah. Adam çok hızlı geldi ya. Çalım atamadım. Ne yapıyorsun lan? İleriye vur salak. Ya salak. Ya bu ne oğlum ya? Bizim takım oynayamıyor. Ne yapıyorsun amına koyayım? Ne yapıyorsun lan? Golasso, bombalasso. Bas pavayı kardeşim. Biz seni koruyacağız. Vur lan. Ya of of. Topu bana bırak salak. Onu atıyor bir de sanki bir şey yarayacakmış gibi. Abi kaleci onu top mu sanıyor? Hı.
Vurdum. Böyle adam olursunuz işte. Hayırdır lan siz? Lan. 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 Her vuruşta da şaşırıyorum yani. Ya pas attırmadı adam. Ya pas atamadım. Hadi kardeşim hadi. Oğlum ya ben şu takı şu topu adamı kaptırmayın diyoruz oğlum. Kaç kere? Nasıl alamadım? Neyse. Ya top Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ne yapıyorsun kardeşim? Ankara Messi, Messi, Messi. Ankara Messi, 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 Messi. Messi. Bu adam neyin nesi? Bir dakika. Ya bana bırak oğlum şu topu. Of, Thiago Silva mısın? Gol attı adam işte senin yüzünden. Tabii ki de ben varım. Ankara, Ankara Messi, Ankara Messi. Al lan. Çak. What up man? Lan nasıl attın onu neyse. Ankara Messi olarak. Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi. Ankara Messi. Q. Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi. Kara Messi çaktı. Ben de gol attım ama saymadı.